Merhaba arkadaşlar, kanalımın yeni bir videosuna daha hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoda arkadaşlar size her ay yaptığım gibi ay sonu hangarımı gösteriyorum arkadaşlar. Bu ay gerçekten çok şey oldu, bitti, indi, kalktı, gelişti, güçlendi falan filan, bayağı bir bir şey oldu. İlk başta geçmeden önce şunu söylemek istiyorum, iki şey. Öncelikle arkadaşlar güncelleme geldi, yani yedi nokta üç. Şu anda konuşmayı çok istesem de ay sonu hangar içeriği olduğu için pek konuşmayacağım. Zaten etkinliğin geldiği gün ben de size güncellemeyi tanıtacağım. Bir de Oximus bayağı artık karizmatik görünüyor. Bayağı güzel gözüküyor arkadaşlar. Öncelikle bu etkinlikte bir şaranga aldım. Daha bir de yetmedi. Pixork beni aşağıladı ve bana ikinci bir şaranga verdi. Yani dört nokta iki milyon gümüşe sattım arkadaşlar. Ya pek bir değeri yok yani. Pek bir değerli değildi. Benim için bir şaranga zaten bana yeter arkadaşlar. dokuzuncu seviye şaranga yani. İşte arkadaşlar böyle yaptım. Kombin bu. Hatta şunu da bir yükselteyim ben. Her şeyle üç. Bir tane vegan saltı işte. Modüller bunlar işte. İşte her şeyi görmüş olduğunuz gibi işte. Onun dışında hangarda acayip derecede büyük bir güçlenme oldu arkadaşlar. İlk başta şunu söyleyeyim. Sıfırdan Dreadshell kombin yarattım. Bir Devastator, iki Scatter, bir Dreadshell aldım bir. İkincisi iki Scatter'ım var. Ancak Devastator sadece bir tane takılıyor şey biliyorsunuz. Fafnir bir tane Freedom Skadi aldım. İki tane de Skadi aldım normal. Bir tane Nos boyama işi aldım. Yetti mi yetmedi. Shell'i aldım sonunda arkadaşlar. Hangara koydum. Ondan sonra arkadaşlar bu etkinlikte iki tane Freedom Igniter aldım. Bir tane normal Igniter işte. Ondan sonra şuraya gelim. Şuraya girelim arkadaşlar. Bu etkinlikten bir de olmadı mı? Yetmedi mi? İki tane Blaze normal Blaze çıkarttım arkadaşlar. Bu da mı yetmedi? Koskocaman bir şaranga aldım arkadaşlar. Koskocaman bir şaranga. kırk takla attım. Sıfırdan kombinler oluşturdum arkadaşlar. Artık bayağı bir robotum var. Bir tane normal Igniter, Freedom Igniter. Bayağı iyi arkadaşlar. Grafikler de güzeldi işte. Onlardan ancak bu videoda bahsetmeyeceğim. İşte bunlar. Ondan sonra Pixonic bize bu ayda şeyli verdi etkinlikte, sağ olsun var olsun. Yani artık diyor ki biz buna yeni pilot da getirdik. Alın kardeşim artık alın, Allah rızası için şu şeyli bir alın, yakamızdan kurtulun. Alın şeyli olanlar da Devastator Scatter taksın diye atölyeye de Devastator Scatter koyuyoruz. Alın ne haliniz varsa görün, salın bizi demiş. Devastator ve Scatter'ı atölyeye koymuş. Shell'i etkinliğe koymuş. Dread Shell'i kontrata koymuş. Yani oyun Allah rızası için Shell'i al diye bize bağırmış arkadaşlar. Ben tabii boş durur muyum? Bir tane alırım dediğimi iki tane aldım. İkisi de çok iyi.
Yani gerçekten perfecto ama bu et kontratları tamamlamak için kırktan daha fazla takla attım ve işkenceden daha fazlasını yaşadım. Ya bayağı bir bayağı bir bir şeyler yaptım arkadaşlar. Bu saatten sonra yani artık yaşlandırdı, sakalım çıktı, o kadar uğraştım arkadaşlar. Beynim bile artık sal beni dedi ancak ben devam ettim. Sıfırdan kombinler oluşturdum arkadaşlar. Bir de bir tane mor T üç bir tane mikroçip aldım ama o pek önemli değil. Bu etkinlikten aldığım ödüllerden de arkadaşlar dün bir tane binlik kutu açtım arkadaşlar. Tabii oyun azizliğiyle bana verebileceği en değersiz şeyi verdi. Alex Werner adlı bir pilot verdi arkadaşlar. Alex Werner. Neden? Çünkü biliyor ki ulan bu Süleyman kesin ama kesin Jaeger kullanmaz. Biz bunu Alex Werner versek garanti şekilde çöp olur diye düşünmüş, vermiş. Sağ olsun, var olsun. Ondan sonra garanti ödüllerden bayağı bir bir şey çıkardım. Ya Fafnir'ı bir tane Punisher T hariç full Skadi set dizdim. Boyama işini aldım. İki tane Johanna Flynn taktım artık. Bir tane nükleer amplifier de aldım. Normal sandıktan nükleer amplifier çıkarttım. Şans oranım yüksek. Görmüş olduğunuz gibi sıfırdan kombin. Bir tane antikvet boyama işte Shell. İşte Hulk'ta ve Arjun'da pek bir değişiklik olmadı aslında ama şu koca öküz şarangayı aldım ya. Bayağı iyi oldu arkadaşlar. Bayağı şu anda şu kocaman şeye bir bakın arkadaşlar. Bir bakın. Tabii ben hala Oxynos kullanıyorum çünkü çok seviyorum. Oynaması Şaranga'dan daha çok keyif veriyor. İşte böyle böyle iki Blaze'de çıkarttım. Bir de arkadaşlar Fafnir'in yeni gelen boyama işi dur gelmiş mi henüz, gelmemiş. Etkinlikle birlikte gelecek. Et, o boyama işi ben gördüğüme göre Freedom Igniter'lar için tasarlanmış. Ben de o yüzden iki tane Freedom Igniter takacağım. Yani modaya ayak uydurmalısınız arkadaşlar. Bu War Robots'ta da olabilir, giyim kıyafette de olabilir. İşte bu etkinlik bayağı bir şey yaptı. Aslında ben bir açıklasam derin derin açıklarım. Beyninizi de yakmayı başarırım kolay ama işte basit şekilde görünürde anlattım. Bu arada altını çizerek söylüyorum ha. Havok atölyeye düşmedi. Sadece Devastator ve Scatter düştü arkadaşlar. Yani Havok'la karıştırmayın. Havok düşmedi. Shell hiç düşmedi. Devastator ve Scatter'ın düşme amacı Pixoink'in bize büyük bir nimet verip Shell'i olanlar ses silahlarını taksın deyip atölyeye bırakmış olması. Görüyorsunuz işte. Bendeki parçalar bu. Yani bayağı fena değil. Ancak iki heli olan biri için altı bin tane hel parçası tamamen çöpten ibaret. Çünkü Fury kullanmıyorum artık. Ama şöyle bir şey var. Ben bu heli alırım. Halo alırım. Rhyme'ı alırım. Snare'ı alırım. Parçalarını birleştirir. Atölyeye düştüğünde bir Skalda veya Skadi'ye bir pap yapıştırırım. Beleş silah.
Tabii maalesef şu anda bunları yani henüz etkinlikte olanları ve atölyeye düşmemiş silahları dönüştüremediğim için elde Rhyme var, Blaze var, Spark var, Nucleon falan. Scald'ı zaten vermiyorum. Scourge Magneter, ondan sonraki değersiz. Ha bu arada haberiniz olsun, Igniter'ı atmam ha. üç tane Igniter var, bir tane daha üretip Fafnir'a takarım arkadaşlar. Bir de Corona üretiyorum ha. Corona üretiyorum arkadaşlar. Corona'da ne için? Bilin bakalım. İki Halon var, bir tane de Corona. Acaba bu lig, acaba benim seviyemde hangi robotta bu silahla bir iş yapar diyelim. Ondan sonra da pak aklıma gelen bir patom olmasın mı? Bir de hali hazırda yüzde beş sağlık, yüzde beş sağlık arttıran bir boyama işi olmasın mı? yüzde beş sağlık arttıran bir boyama işi olmasın mı? Olsun. E peki ben şimdi böyle bir ortamda Corona, Halo, Black, Patom yapmaz mıyım? Bir de üstüne gerçi yok, nükleer amplifier olmaz ona. Ama işte güzel robot arkadaşlar. Bir de yükseltme yapıldığı zaman evet dayanıklı. Hatta şu benim uçan kanatlı robotlardan daha dayanıklı arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Hepsinden daha dayanıklı. Bayağı bir konuştum arkadaşlar. Şimdi maça geçeceğim. Ha arkadaşlar, siz benim hala yani anlatmama rağmen hala gelişmemi anlamadıysanız benim D C G Acemi Birliği sonu hangarı videoma bir bakın. Sonra bu videoya bakın, ne kadar geliştiğimi görürsünüz arkadaşlar. Hayır yani bir etkinlikte sıfırdan, tamamen sıfırdan, bakın birden de değil sıfırdan Dreadshell kombin yaratmak arkadaşlar nedir? Ondan sonra Fafnir'e set yapmak nedir? Nedir bunlar yani, nedir? Yani hayatımda yaşadığım en iyi etkinlikti denebilir. Kombinler de bayağı güçlendi ha. Gümüşüm de bayağı arttı ama atölyede çarçur etmeyi başardım. Entegre silahıma vur. Enayi bana yatırım yapıyor. Hadi. Biraz ben bu adamın şiddetten kaçamam. Gerçi bu Loki, evet. Hayır. Bak yapma. Bak. Fef, Fenrir yapma. Fenrir kardeşim yapma, etme kurban olayım. Kill. Adamdan zor kaçtım yemin ederim be. Burada bayağı bir sıcak bir kapışma oluyor. Kili çalamadığım için şu anda hıncımı senden çıkartacağım. O de benim sağdaki Skadi nereye koptu? Ana benim sağ taraftaki Skadi kopmuş. Dur vurma kardeşim, bak vurma. Bak ne olursun. Bak ölmek istemiyorum. Sen öl, sen öl. Ben daha gencim, tamam mı? Ben daha yaşayacak hayatım var.
İnek cam yüksel dedim, olmadı. Neyse Shell indireyim. Bu arada arkadaşlar Shell Incinerator Scald kombini. Bu kombini yapın. Bir tane Antiquate veya Explosive boya meşleri daha uygun olur. Onlardan takın. dokuzuncu seviyeye getirin yeter. Bir tane Linda Kano veya Deep Tompkins fark etmez. Takın. Oynayın. İlk iki garantidir. Bu arada böyle Ares gibi dayanıklılığı düşük olan robotlara da iyi hasar veriyor ha. Yani öyle kolay kombin değil. İyi kombin. Tabii, tabii bunu bana sağlayan etkinlik sağ olsun. Şu Ares'i öldürebiliyorum. Hayır, kili çalmayın, o benim. Ona en yüksek hasar ben verdim. Yani kili ben almalıyım. Değil mi? Yani mantıklı olarak ona en çok hasarı ben verdim. Yani en çok ben hak ettim. Hayır, Allah'ım. Allah'ım. Ares bak bana sıkma. Bak bana sıkma. Bak sana en çok ben hasar verdim. Killini ben hak ediyorum. Beni öldürürsen ben kili nasıl alacağım? Yapma etme kurban olayım. Evet. Yetenekle. Şöyle kalkanın her yerini alayım da sadece ön kalkan giderse bir işe yaramaz. Anam hayır, kill kill kill, ben almalıyım, ben almalıyım onu. Ben alacağım, ben almalıyım. Allah'ım ne oluyor? Ben vuramıyorum. Allah'ım ah, bayağı şanslıymışım. Şu ana kadar kili kimse alamadı. Ama ben alacağım. Oha adam ölmedi lan. Adam ölmedi ya la. Ha hele şükür. Canı olmayan adam ölemedi. Hadi lan kili ben alayım. Vallahi arkadaşlar kombin daha buradan daha kombini biz kaldım eksik olduğu için tamamlamayamışken yani bu kadar iş yapıyorsa full scout ve tamamen dokuzuncu seviye kim bilir ne yapar. Dediğim gibi benim gelmiş geçmiş en iyi yaşadığım en iyi etkinlik. Sen bana mı sarıyorsun? Anam öldüm. Hayır hayır hayır, ölmek istemiyorum. Ben daha çok gençim. Hala umudum var. Ben bugün ben bugün öyle bir şey yaptım ki arkadaşlar. Gerçeği yapalım. Arkadaşlar bu sabah böyle kolay kolay anlatılmayacak bir şey yaptım ve o saatten sonra bir skadla bile şelle adam öldürebileceğime inanıyorum artık, siz tahmin edersiniz. Tabii muhtemelen tahmin edemeyenler olacak. Şöyle oldu. Ben bir tane adam öldürdüm. Tabii Shell'imin canı kırk K'dan az. Incinerator kopmuş, tüm kabuklar yok. Ne yapıyorum? üç tane robot sırasıyla öldürüyorum.
Yani yalan da söylemiyorum ya, ben alt, ben o saatten sonra Shell'e artık daha çok güveniyorum. Hatta Anarşi'de acı düşünüyorum, acaba ilk önce Fafnir'i değil de Shell'i mi alsam daha mı çok enerji toplarım ben aniden diyeyim. Kaç oradan Scorpion, kucağıma gel. Scorp. Ooo, kili mükemmel çaldım. Gerçi oyuna bug girdi, yoksa ben adama vuruyordum. Devastator gitmeden adam öldü. Yani kili gene de çaldım yani. Ona bakılsa bu bug o adam da olsaydı kullanırdı yani. Yani oyuna bug sokup da kullanma diye, diyemezsin Pixo. Bunların arasında önce kaybeden sonra kazanan dalacağım. Pat küt. Yaz bu silahlar hakikaten kelimenin tam anlamıyla pat küt diye ses çıkarıyor. Pat küt pat küt. Hayır, düşük seviye olmasalar adam şu ana kadar ölmüştü. Ki zaten öldü. Gel lan buraya. Hayır, geleceksin, öleceksin. Gel buraya adam akıllı öl. Ulan ne dayandın lan? Hele şükür. Bu blitzler kolay hedef gibi gözüküyor ama çok dayanıyor. Anam o ne? Ben Şaranga ile oynuyorum değil mi şu anda? Bu arada birinciyim ama ikinci yok. Bence şu Enemy beşe ikincilik, bu Enemy dörde de üçüncülük versinler. Çünkü ortada herhangi bir ikinci yok. Kardeşim bana sıkmayacak mısın? Bana sıkmayacak mısın? Sık lütfen. Tamam oldu. Görüyorsunuz Hezirhan'ı yani henüz böyle kaddeye basarak. Bu arada şu anda özellikle arkadaşlar size bu etkinlikte değiştirdiğim kombinleri gösteriyorum. Bir de bu ay Şaranga çok, yani ben bu ay Şaranga'dan çok Muramet görüyorum arkadaşlar. Bu etkinlik öyle bir garip yani. Yani yeni robot olan burada Muramet ama gö görülen de Muramet. Bir de Muramet'in dayanıklılığı bayağı az. Hırrrr, tüm gücümle seni keseceğim. Kardeşim sen bir karışmayaydın iyiydi. Dur sen bir, bir saniye bir saniye. Ya sen bir karışma. Yok artık. Neyse, bende Hawk'ın yeteneği var. O Hawk'ın entegre silahı en güçlü Titan avcısı entegredir. Hawk'ta da bir entegre silah vardır. Titanlara öf hasar verir. Bir de silahınızın seviyesi yüksekse entegre silah daha güçlü oluyor. Yani normal bir silahınız arkadaşlar M K üçe kadar yirmi beş defa yükseltirsiniz, tamam mı? Bu Hawk'ın dört tane silah olduğuna göre yüzüncü seviyeye kadar çıkabilir. Yani yüz seviye entegre silah olabilir. Bizim şu, bu güzel Hawk'ımızın. Ya gerçekten öyle, yani öyle basit bir istatistik değil ha. Bayağı yani. Lan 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 ölüyorum. Ben öldüm, ben öldüm. Ben artık garanti öldüm yani. Artık ben yaşamam bu saatten sonra, yaşarsam da artık ne diyeyim. Yoksa yaşar mıyım? Yok, adam beni Scorcher'la patlatıyor. Ben ölüyorum. Bay bay. Dur, ölüyor mu ben? Öldüm öldüm tam. Bu sefer can tamamen gitti. Tam artık tamamen öldüm. O şuradaki Nodens ikinciye dalaşıyorum. Aa, şu adamın entegre silahını şöyle güzel vurayım da o adam zaten ölmüş. En azından Nodens'e fazla hasar versin de işimi kolaylaştırsın. Gerçi işimi çok da kolaylaştırdı denemez. Sık abicim. Sık. Sıkabildiğin kadar sık. Gerçi adam pek enayi gibi gözükmüyor ama. Neyse. Dur, şuradan geçebiliyor muyum? Geçebiliyorum. Tamam. Güvendeyim, güvendeyim. Güvendeyim. Oha, biz niye böyle dört kişi olduk? Uçtuk. Sen benim halkıma kastedensin. Benim halkıma kastedip sonra paçayı yırtan daha önce olmadı. Olmayacaktı. Şu anda adama bayağı iyi güzel hasar verdim de galiba düşük seviyeydi. Ha, vuramaz ki, vuramaz ki. Şöyle birazcık kendimi esirgeyim ya. Aha. Bu hayatta en çok gıcık olduğum ikinci efekt olan süpresyon. Birinci lockdown. Hayır, bu adam bana bildiğin Punisher'le hasar vermeye çalışıyor. Ya durum ciddi ciddi bu. Yani sen daha yeni mi atölyeden çıkardın o Blitz'i? Bakayım bir. Bu Ardent Blitz mi normal Blitz mi? Galiba evet evet normal Blitz galiba. Evet evet normal Blitz. Hı. Dayı sen bana süpresyon vermeyecek misin şimdi? Ben bak ben gelip öldüreceğim zaten ha. Ana tam adam öldürüyordu, maç bitti. Yalnız on iki robot nedir be? Çok iyi. Çok iyi, hakikaten çok iyi. Oo, bayağı iyi onur puan aldım ama etkinlik henüz gelmedi. Yani o, o puanı pek bir işime yaramaz. Ama o iyi O D P almışım ha. Yok abicim, istemiyorum. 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 İstemiyorum arkadaşlar. Evet, bugünlük benden bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yorum yapmayı da lütfen unutmayın. Kaçırdığım noktalar varsa beni bilgilendirebilirsiniz. Orada bir yorumlar kısmı var. Yazabiliyorsunuz böyle birkaç harf falan. İşte bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.